Köy sınırları içerisinde e, olan arsalarımızın dışarıya satılması köy kararınca yasaklanmıştır. Bunun da sebebi, bunun da sebebi bin sekiz yüz seksen yedi senesinde Kafkasya'dan göçle kurulan köyümüz e, şu anda sırf Çerkes olduğu için yabancıların şimdi uyum sağlayamayacaklarını tahmin ettiğimiz için biz bu kararı aldık. Köyümüzün geçim kaynağı yüzde doksan dokuzu emekli, e, çiftçilik yapan bir iki hanemiz var. yüz otuz beş nüfusa kayıtlıyız. E, yazın yüz altmış yüz yetmişi buluyor dışarıdan gelenlerle beraber. Köyümüzün köy tüzel kişiliğine ait olan yirmi beş dönüm yerin İstanbul'dan ve diğer illerden köye dönüşü teşvik etmek amacıyla kendi köylülerimize beş yüz metrekare arsa vermek için girişimde bulunduk. Yerleri temizlettik. bir Nisan'dan sonra Allah izin verirse bunların işlerini bitirip herkesin arsasını teslim edeceğiz.
Ne yaptı?
Çekiyoruz işte. Çekiyoruz.
Gel bakalım.